Merhaba arkadaşlar, rengarenk bir sayfa ama inanın göründüğü kadar karışık değil. Logaritmanın grafiklerini yapacağız. Çok da büyük keyif alacağınızı düşünüyor. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Şimdi önce üstel fonksiyonu hatırlayalım. Neden diyeceksiniz? Çünkü üstel fonksiyonun tersi logaritmadır. Logaritmanın tersi de biliyorsunuz üstel fonksiyondur. O yüzden tabanı birden büyük olduğunda artan bir şekilde çizdiğimiz ya da 0 ile 1 arasındaysa taban azalan bir şekilde çizdiğimiz işte bu üstel fonksiyonların y eşittir x'e göre simetrilerini alırsanız arkadaşlar, ki bu fonksiyonun tersini almak demek. İşte logaritma fonksiyonlarının grafiklerine ne yaparsınız söyleyin, ulaşırsınız. Olay bu. Devam ediyorum. Şimdi bunu renkli bulduysanız bakalım bu sayfayı nasıl bulacaksınız? Güzelliğe bakar mısınız? Hazır mısınız? Bak bunlardan hiç korkma. Neden biliyor musun? Bir tanesi logaritma ile ilgili, bir tanesi üslüyle ilgili. Şimdi logaritmanın tabanlarını sıralarken arkadaşlar şunu elime alıyorum. Hazır mısınız? Bak logaritmanın tabanlarını sıralarken kendine y eşittir 1 doğrusunu çiziyorsun. Sebebini şimdi anlayacağız. Bak alıyorsun cetvelini. Baya arkadaşlar y eşittir 1 doğrusunu çiziyorsun. Şimdi niye özellikle bu doğru diyeceksiniz? Çünkü sen bütün logaritmadaki y değerlerine 1 koyduğunu düşünsene. Mesela şu yeşilde y değerine 1 koyalım. Cevabı 1 yapan x kim olacaktır söyleyin? A. O zaman senin yeşilinin üzerinde cevabı 1 yapan x değeri şurada bir yerdedir diyeceksin A. Aynı mantıkta o zaman bunu 1 yapan x değeri Bolu'dur. Dolayısıyla sen şimdi yürü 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 bunun üzerinde işte bunu 1 yapan x değeri Bolu'dur diyeceksin. Anladınız değil mi olayı? Aynı şeyi bunu yap, buna yap. Şurası o zaman Ceyhan'dır diyeceksin. Aynı şeyi şuna yap. Burası o zaman kimdir diyeceksin söyle, Denizli. Şimdi x ekseni üzerinde sıralı artık. En küçüğü kimmiş? Bolu. Sonra kim? Adana. Sonra Denizli. Sonra da Ceyhan deyip işini bitireceksin. Gel sağ tarafa. Sağda da neyi çekeceksiniz biliyor musunuz arkadaşlar? Geliyor cetvel. X eşittir 1'i çizeceksiniz. Konuşamadım. Neden diyeceksin? Çünkü sen x eşittir 1'i seçersen ve şuraya da koyarsan direkt y'yi bulmuş olursun. Yani görüntüsü C çıkar. Buraya koy bak, direkt y'yi bulmuş olursun. Görüntüsü B çıkar. Ve son olarak şuradaki görüntüde A çıkar. Böylece gönül rahatlığıyla sıralar C küçük B küçük A der, işini bitirirsin. Çok çok keyiflidir arkadaşlar. Hiç göründüğü gibi de korkunç söyle değil.
Şimdi geliyorum buna. Şimdi bir ders önce hatırlarsanız üstel fonksiyonun grafiğini çizerken size bazı şeyler söylemiştim. Burada logaritmayı çizmeden önce şunu bir hatırlatmak istedim arkadaşlar. Şimdi ben hani hazırladım. X'e 0 verdim, 1 verdim, eksi 1 verdim. Hatırlarsanız simetrik verin demiştim. Bir oradan bir oradan, bir pozitif bir negatif gibi. Hepsini verdim. Hatta böyle siyah siyah noktaları da gösterdim. Şimdi bunları birleştireceğiz ama o derste size ne demiştim hatırlıyor musunuz? Şimdi şurası daima pozitiftir. O yüzden 3'e ekleme yaparsam bunun cevabı yani görüntüsü her zaman 3'ten büyük çıkacağı için senin grafiğinin de 3'ün üzerinde olması lazım demiştim. Hatta bu 3 yani y eşittir 3 çizgisine de biz nasıl asimtot demiştik söyleyin? Yatay asimtot. İşte senin grafiğin bunun tamamen üstünde olacak ve bu siyahlardan geçecekse o zaman grafiğin şöyle bir şeydir diyeceksin. Çizimini sağ salim yapacaksın. Gel şimdi sağ tarafa. Logaritmanın çizimi maalesef bu kadar kolay değil ama orada da bir sistem var arkadaşlar. Bak sistem şu. Bir defa fonksiyonun önündeki şu logaritmanın önündeki ifadenin kesinlikle ve kesinlikle bir diyorum pozitif olması şart. Yani x eksi 2'den büyük çıkacak. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Sizin eğriniz x eşittir eksi 2'nin her zaman sağ tarafında kalacak. Yani sen şu x eşittir eksi 2'yi şöyle bir çiz, gördünüz değil mi? İşte sizin eğri bunun neresinde kalacak? Bu tarafında, çünkü bütün apsisler eksi 2'den büyük diyor. İşte bu nedir biliyor musunuz? Bak bununki yatay asimptotsa bu da böyle düşey geçtiği için bizimkinin ne asimptotudur söyleyin? Düşey asimptotu. Eğri <clears throat> pardon burada nasıl yataya değmiyorsa burada da söyle düşeye değmeyecek. Şimdi biz devam ediyoruz. Birinci adım bu. İkinci adım çok ilginç arkadaşlar. Şöyle yapıyorsun, uyanık davranıyorsun yani öyle söyleyelim. Şimdi şu ifadede, unutmayın bak bu ifadede logaritmanın ön tarafını 1'e eşitliyorsun ve buradan y'yi buluyorsun. Bulalım hemen. Logaritmanın ön tarafı 1 olursa arkadaşlar y kaç olur söyleyin? 0. Yani sen ne yapıyorsun biliyor musun? Y'yi kestiği yeri buluyorsun. X ne oldu? Aman x'i kestiği yeri buluyorsun. Eksi 1 oldu. Dolayısıyla apsisin senin eksi 1 iken ordinatın kaçmış söyleyin? 0. Yani tam bu noktadan geçecek demeye getiriyorsun. Bak ne yaptık? Pozitif kıldık zaten tanım gereği. Bak ne yaptık? Logaritmanın önünü özel olarak öyle düşün. Özel olarak 1'e eşitledik ki Yorum yapabilelim. Şimdi üçüncü hamle. Üçüncü hamle logaritmanın önünü nereye eşitlemek biliyor musunuz? Tabana. Gidiyorsun tabana eşitliyorsun. Niye? Çünkü 4 tabanında 4 olsun da y'nin değerini bulabileyim diye bunu yapıyorsun. Bunları yapmak en kolay çizim arkadaşlar. O yüzden böyle anlatıyorum. O zaman apsisi çek buradan. Kaç oldu söyleyin? Eksi 2. Dolayısıyla apsis eksi 2 iken ordinat 1'miş. Bak apsis eksi 2 iken ordinat 1'miş. Yani o da şuralarda bir yerde diye düşün. Şimdi grafik geliyor bak buralardan geçecek. Kesinlikle de seninkine söyle değmeyecek. İşte sizin logaritmanızın grafiği bu. Oldu mu arkadaşlar? Demek ki tekrar ediyorum. Logaritmanın önünü pozitif yapıyorsun. Zaten konu gereği öyle. Logaritmanın önünü 1 yapıyorsun y'yi bulabilmek adına. Bir de logaritmanın önünü 4 yapıyorsun rahat çözmek adına. Hocam 4 değil 16 yapsam olur mu? Olur. Yalnız 16 yaparsan o zaman işte nedir? Y değeri daha büyür. Çünkü sen x'i de büyütmüş olursun. Şu noktalarla değil de daha büyük noktalarla çalışırsın. Tabii ki soru çıkar ama gerek söyle yok. En yakınından çare bulmak en güzeli. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Evet, gene hoş bir sayfamız var. Şimdi eğer sorumuz seçenekliyse bu kadar çok şey bilmeye hakikaten gerek yok. Fakat şu düşey asimptotları bu yüzden anlattım. Hani böyle seçeneklerde görürseniz bu da neymiş diye şaşırmayın diye. Şimdi bak ne yapacağız. Seçenekli sorularda tabii ki seçenekten gidin. Çünkü bunun yapımı hakikaten çok zor arkadaşlar. Logaritmanın önü pozitif diyeceksiniz ki zaten mutlak değer olduğu için pozitiftir. O yüzden burada yapabileceğiniz bir şey yok. Şimdi burada sıkıntı şu. Logaritmanın içindeki ifade mutlak değeri 0 yapan bir değer var ki o da 1'dir ve ben logaritmanın önünün 0 olmasına asla dayanamam. İşte bu var ya, yani içini 0 yapan var ya, yani önünü 0 yapan var ya, yani benim dayanamadığım şey var ya. İşte bu bizim için arkadaşlar düşey asimptottur, görüyorsunuz değil mi? O yüzden burada düşey asimptot yani eğrinin değmediği şey x eşittir 1 doğrusu olmadığı için bu gider. Burada x eşittir eksi 1'e de değmemiş diyor ki öyle bir şey söz konusu bile değil, gitti. Bak bu kaldı, bu kaldı, bir de ne kaldı söyleyeyim, bu kaldı. Şimdi bundan sonrası kolay. Bundan sonrası nokta denemesi arkadaşlar ama şunu tabii ki tavsiye ederim. Şimdi 2'yi denemeyin çünkü 3 seçenekte de söyle var. 0'ı deneyin, tutuyorsa bunlar kalır. Bu gider, öyle düşün. O zaman sen al kalemini, 0 geliyor. Bak şimdi deneyeceğiz. X yerine kaç koyduk söyleyin, 0. Mutlak değerin içi eksi 1 oldu, 1 diye çıktı. Logaritma 3 tabanında 1 sıfırdır. Yani 0 eşit 0. Yani pardon, x eşit 0 iken y eşit 0 çıktı. O zaman bu 0 0 noktası sağlıyor demektir. Denizli ne yaptı diyeceksin söyle. Gitti diyeceksin. Şimdi ne oldu? Deneyecek nokta yokmuş gibi görünse de arkadaşlar bak ne yapıyorum. Şimdi Tabanın 3 olmasından faydalanarak şuradan ya da bu taraftan, tabii ki pozitifi tercih et, şu taraftan bir şeyler seçiyorum. Mesela 3 seçsem buraya koysam 2 olur. 3 tabanında 2'yi yorumlayamam. 5 seçsem 4 olur, yorumlayamam. 7 olmaz, 8 olmaz, 10 olur arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Çünkü sen x'i 10 seçersen şu fonksiyonu tekrar yazıyorum. Logaritma 3 tabanında 10 eksi 1 diye buraya koyarsan bu logaritma 3 tabanında 9 olur ki o da 3 karedir. O da buraya düşer. Yani cevap 2 olur. O zaman senin 10'un görüntüsünün 2 çıkmış olması gerekiyorsa doğru cevap budur. Çünkü burada 10'un görüntüsü 2 değil, fonksiyona değdiği yerdeki görüntü, yani şuralarda çıkacağı için Adana elenmiş oluyor arkadaşlar. Herhalde anladık diye düşünüyorum. Ve geçiyorum diğer sorulara. Şimdi arkadaşlar, evet geldik şimdi birçok yerde gördüğümüz soru tipine. Çok kolay arkadaşlar, hiç panik yapmayın. Bak şimdi. Yapacağın şey ne biliyor musunuz? Ne verirse versin sana ve de ne sorarsa sorsun. Sen her zaman grafiğin üzerindeki noktaları alacaksın. Sonra da bu noktalar bu grafiğin denklemini sağlar diyeceksin. Şimdi şu pek bir işe yaramayacak ama olsun arkadaşlar. Şimdi mahsuru yok, koyabilirsiniz. Neden işe yaramadığını da bak görmüş oluruz. Apsis yerine 1 koy diyor, ordinat 0 çıksın diyor. Tabii ki logaritma a tabanında 1 sıfırdır. O yüzden bu sana a'yı buldurtmaz. Ama koymanda da bir zarar yok. Sen şunu koy. Yani a tabanında x'miş. Apsis yerine 1 koy, 1 bölü 4 koyuyorum. Ordinatta kaç çıkıyormuş söyleyeyim 1. Bak bunu yap. Logaritma a tabanında kaç oluyor söyleyeyim 1 bölü 4. Buradan tabanın 1 bölü 4 olduğunu bulduktan sonra artık fonksiyonunu rahatlıkla da yazdıktan sonra ne yapacakmışsın? İçine 32 koyacakmışsın. Bitti. Normal bir logaritma sorusuna döndü. Logaritma 1 bölü 4 tabanında 32'yi istiyormuş. Hızlı hızlı hemen yapıyorum. Bu böyledir, bu da böyledir. Düşürüyorum. Yanıt eksi 5 bölü 2 deyip geçiyorum. Geç şimdi buna. Şimdi bak burada tersi var. Logaritmanın tersi biliyorsunuz üstel fonksiyon demek ama arkadaşlar hiç gerek yok. Oradan oraya döndürmeye gerek yok. Şuraya bir t deyin. Siz ft'yi eşittir eksi 3 diye çalışın. Böylece ters bulmaktan ne yaparsınız söyleyin, kurtulmuş olursunuz. Tabii öncelikle a'yı bulacağız. O zaman şu nokta gerekli gereksiz deneyebiliriz. Şu nokta 2'ye 1. Al şimdi fonksiyonunu y eşittir logaritma a tabanında x. Bunu isterseniz denemeyelim. Gene hadi <laughs> deneyelim. Apsise 1 koydum, ordinat 0'mış. Elbette öyledir diyeceksin. Ve geldim şuna. Apsise 2 koydum, ordinat 1 çıktı. Bu durumda tabanın 2 olduğunu anladım. Fonksiyonum nihayet göründü. Şuymuş diyeceksin. Şimdi de ft yani bu eşittir eksi 3 dedikten sonra çek t'yi 2 üzeri eksi 3'ten yanıt budur deyip söyle geçeceksin. Oldu mu arkadaşlar? Çok kolay değil mi?
Şimdi bakalım aşağıda ne var? Evet, iki tane gene harika soru var. Şuna lütfen bakmayın. Hemen kapatıyorum. Hazır mıyız? Şimdi arkadaşlar burada bak bizim burada düşey asimtot var. Görebildiniz mi? Bu ne anlama geliyordu hatırlıyor musunuz? Eğrimizin bu tarafta kalması gerekiyormuş. Öyle çizmiş zaten. Yani senin bu iki logaritmanın önünde istenmeyen bir durum yaratıyor ki istenmeyen durum nedir arkadaşlar? Buraya bunu yazınca cevap 0 oluyor demektir. O zaman sen n'i çoktan buldun bile. Görebildiniz mi? Şimdi yaz artık fonksiyonu tekrar. Logaritma m tabanında x eksi kaçmış seninki söyleyin? 2. Şimdi nokta sağlatıyorum. İşte bir nokta şu. Bir de şu nokta var 5'e 1. Şu 5'e 1'i sağlayalım mı önce? Şunu isterseniz önce y diyelim. Logaritma m tabanında böyle. Şimdi apsis yerine koy 5'i. Çıksınmış ordinat 1. 1 eşittir logaritma m tabanında 3. Bu da tabanın 3 olduğunu gösterir. İşte çıktı bile. Bu gene sana söyle fayda etmeyecekti. Ne sorduğu belli değil arkadaşlar. Çünkü yazmamışım. Ne sorsun? M artı n'i mi sorsun? Evet, öyle sorsun. O zaman m 3'müş. N de kaçmış söyleyin 2. Yanıt da 5'miş deyip geçiyoruz. Şimdi geldim sağ tarafa. Şimdi sağ taraftaki arkadaşlar yamuk demiş, bir şeyler demiş. Evet, görünce insan bir panik oluyor ama bir şey yok. Yani sen diyor bu yamuğun alanını verdiğim için üst tabanı bul, alt tabanı bul, yükseklik zaten belli. Yani yamuğun alanını hesapla. Tabii şurayı bulmak ne demek arkadaşlar? Bu noktanın ordinatını. Burayı bulmak ne demek? Bu noktanın ordinatını demek. Yani bu nokta aslında apsisi 2 olan ordinatını aradığım. Bu da apsisi 4 olan ordinatını aradığım bir şey. Bu nokta bunun üzerindeyse sağlat bunu. Logaritma a tabanında kaçtır söyleyin? 2. Bu sağlat bunu. Logaritma a tabanında kaçtır söyleyin? 4. Ve o zaman artık a'lı bir şekilde alan hesabı yapıyorum. Alt taban üst taban topladım. Logaritma a tabanında 2 artı logaritma a tabanında 4 bölü 2 çarpı yükseklik yamuğun alan formülü eşittir kaçmış dedim 3. Şu da biliyorsunuz çarpmanın logaritmasından a tabanında 8 oldu. Şunlar zaten gidici. Bu da böyleymiş. O zaman artık görüyoruz ki ne yapalım? 8 eşittir a üzeri 3 yapalım. O zaman a'yı çekiyorum. Küp kök 8. O da neymiş diyorum söyleyin. 2'ymiş diyorum. Oldu mu arkadaşlar? Bak ne kadar korkunç görünüyordu. Ben bilgime güvendiğim müddetçe diyeceksin. Ne çıkarsa çıksın. İsterseniz bunları o yeni nesil tarzı hikayeli hikayeli sorsun. Bizim için fark eder mi? Fark etmez. Hikayeyi okursun, anlarsın, çizersin ve yaparsın. O kadar arkadaşlar. Evet, bu burada bitti. Bir sonraki dersimizde bu şeyleri nedir o üstel ve logaritmik fonksiyonların terslerini yapalım. Çok kolay, o da 2 dakikada bitireceğiz, merak etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum.